Bafra kavunu lezzet ve dayanım olarak Bafra karpuzundan daha meşhurdur. Tüm Türkiye'de ismiyle bilinir. Şu anda elimdeki kavun Kuzu F1 isimli son 2 yıldır popüler bir kavun. İçi turuncu, özel tip kavun diye geçiyor. Lezzeti ve dayanımıyla ön plana çıkan bir kavun. Şu şekilde turuncu, özel tip bir kavun. Burada Süheyla kavunu var. Bunun üretimi Türkiye'de %90-95'e yakını Bafra'da üretilir. Bafra için çok özel bir tiptir bu. Lezzette üzerine kavun yoktur. Bunun içi biraz daha beyazdır. Burada da sarı çıtır kasa kavunu dediğimiz, hakiki Bafra kavunu dediğimiz bu. Bunun fidesi de yetiştirmesi de hepsi Bafra'ya özgüdür. Tüm Türkiye'de de ismiyle bilinir Bafra kavunu. Aynı tohum Hatay, Bursa, Manisa farklı farklı birçok şehirde yapılsa da Bafra'daki lezzet ve dayanımı diğer şehirlerde tutmaz. Ovamızın bereketi, tadı, lezzeti aslında Kızdırmaktan geliyor. Bu tır şu anda Adapazarı'na gidiyor. Günlük buradan Adapazarı, İzmit, Bayrampaşa, Kastamonu, Karabük ve Karadeniz hattının tamamına kavun sevkiyatı var. Şu anda bulunduğunuz tarla 250 dekar bir tarla. Karadeniz'in en büyük kavun tarlası. Üretici ve sevkiyatçısı olarak 1453 Milat Fide ve Sahil Ticaret Karadeniz'de kavunla uğraşan en büyük firmadır. Süheyla kavunu Türkiye'nin her yerine gider ama özellikle Karadeniz'de çok rağbet görür. Rize, Ordu, Giresun, Trabzon gibi yerlerde Süheyla'dan başka kavun yenmez diyebiliriz. Kuzu kavun dayanımlı ve raf ömrü olduğu için 81 ile sevkiyatı var. Bunda herhangi bir problem yok. Aynı şekilde Bafra kavunu da özellikle Adapazarı, İzmit ve İstanbul bölgelerine olmak şartıyla Türkiye'nin her yerine sevkiyatı mevcuttur.
Yani arz talep maliyeti karşılamadığında köylü zarar ediyor. İnsanlar bunu hava şartlarına göre, iklim şartlarına göre arz ediyor, talep ediyor, evine götürüyor işte ya da işte belli dönemlerde adam diyor ki ya koca karpuzu eve götüreceğimize alırız üzümümüzü birer kilo, pahalı da olsa üzüm tercih ediyor. Biraz taşıma konusu, biraz işte nüfusun işte ailenin, çekirdek ailenin hep ayrı, yani geniş aile vardı eskiden. Karpuz ebatları büyük olsa da problem yapmıyordu mesela. Şimdi biz tarlada dönümünü 10 ton almaya çalışırsak satışımızda problem yaşıyoruz. Karadeniz hatta eskiden boylu karpuz talep ederdi. Şimdi küçük ediyor. Bu da tarlada 5-6 ton tonaja düşürmemiz gerekiyor malı. Maliyetlerimiz yüksek. Dönümü 30 bin lira, 40 bin lira gibi maliyetler oluyor. Dönüm yer icarları olsun, fide maliyetleri olsun, ister istemez nakliye konusunda büyük afaki artışlar oldu. Yakıt malum fiyatlar yükseldi. Bunun sebebi de son tüketiciye yansıyor. Son tüketici de bunu alırken hep böyle tatlı olduğu için bu, yani sofrada işte bunun yemeği olmaz. Bu hep yemeğin sonunda bir tatlıdır. Bazen tercih edilmediği dönemlerde müthiş bir şekilde düşüş yaşanıyor. Yani 1 lira işte dönüme 5 lira satışlar oldu, 6 lira satışlar oldu. Burada da çiftçimiz ciddi zararlar gördü. Ve devam etmek istemeyenler, bırakanlar, bırakmak zorunda kalanlar oldu. Bunun bir dengesi olmalı diye düşünüyoruz. Yani Baştakilerin, yönetimin bununla ilgili çalışmalar yapmasını istiyoruz. Eskiden şeker pancarında mesela böyle belli bölgelere ekilişler vardı. Karpuzun, kavunun da bu şekilde ilerlemesini istiyoruz ve fiyatların köylüyü en azından zarar ettirmeyecek derecede düşmesini talep ediyoruz yani. Bunun bir dengesi olmalı. Ekiliş bir yıl fazla, bir yıl az. Tabii kota uygulaması getirilmeli bence. 21 yaşından beri sebze meyve komisyonculuğu yapıyorum Topaloğlu Ticaret firması olarak. Yanı sıra bir, bir buçuk yıldır da plastik kasa imalatına, plastik kasa fabrikası kurduk. Kasamızı da kendimiz üretiyoruz. Fakat kendimiz ürettiğimiz halde ve maliyetleri düşüremiyoruz. Gençlerin şimdi buraya bu stresin içine çoğu insan artık kaldırmıyor, gelmiyor. Baba mesleğini devam ettirmiyor. Bizim baba mesleğimiz bu. Okumayı değil ben çalışmayı tercih ettim. Mutluyum. Ticaret içinde olduğum için huzurum, kendi çapımda huzurluyum. Ama zarar kar, zarar kar sürekli iniş çıkışlar yaşandığı için tabii ki gençler daha çok büyük şehirlere göç edip maaşlı çalışmayı tercih ediyor. Yani karı koca çalışıyorlar. İşte çocuklar okula gidiyor, geliyor, evde işte doğru dürüst bir çorba kaynamıyor. Bu sistemi daha çok tercih ediyorlar. İnsanların kendi arzusu, kendi talebi yani. Göç, büyük bir göç var. Şu anda bir teşvik sanırım çalışmaları var. İnşallah gençlerimiz köye döner, tarlalarına, arazilerine döner ve bu yapılanma işte kotalı bir şekilde devam eder ve onlar da kazanır. İnşallah bir düzene girer diye düşünüyoruz yani.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.